Selam. Birlikte bir jaas seansı yapacağız. Öncelikle omurganın dik olduğu rahat bir oturuşa gel. Ve gözlerini kapat. Omuzların rahat olsun. Yüz kaslarını gevşet. Ve burnundan güzel nefesler almaya başla. Burnundan yine nefesini ver. Aldığın nefesle karnını şişir. Ve verdiğin nefesle karnın gevşesin. Ve şimdi omurganın ön yüzünde bir ışık nehri hayal et. Başının tepesinden kuyruk sokumuna kadar bir ışık tüpü. Bu senin ilahi hattın. Bütün dikkatini bu ışık tüpüne ver. Ve içinden tekrar et. Yüksek benliğim, ilahi hattımı omurgama hizala ve sıkı sıkı sabitle. Çalışma boyunca tüm dikkatim ve farkındalığım ilahi hattımda olsun. Açılış duasıyla başlayacağız. Yaradanım, grubumu sana emanet ediyorum ve bizim yükselişe giden yolumuzu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürülmemizi talep ediyorum. Hepimizin bolluk bereketle ilgili yaşamımızda tekrar eden tüm negatif döngülerinin, atalarımızdan aktarılan inanç kalıplarının, karmasal yüklerin, geçmiş yaşam sözleşmelerinin ve bilinçli ya da bilinçaltı tüm negatif kayıtların ilahi plan dahilinde tamamen arınmasına ve çözülmesine niyet ediyorum. Senden bunların kaynağına götürülmemizi talep ediyorum ki bunları yaratılmış oldukları yerde, zaman içerisinde, geriye ve ileriye doğru, tüm realitelerde ve zaman uzay sürekliliklerinde, zamansız zamanda tüm grubum için, tüm grubumun ruhunun en yüksek iyiliği için ve var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Benim değil, bizim değil, senin iradene göre olsun. Teşekkür ederim. 3 tık yaptık. İki kaşımızın ortasına herhangi bir elimizin herhangi bir parmağıyla.
Ve şimdi dosyalara bakacağız. 5. dosya geldi. Bakalım. Reddetme dosyası. Yeteneklerimizi, öz kaynaklarımızı ve gücümüzü nasıl reddediyoruz? Neyi reddediyoruz? Onu bulacağız burada. Kendine güven. 3 tık yaptık. Ve şimdi gözümüzün önünde bir şekil getirelim. Belki kendi de gelebilir bu şekil ya da imgeleyebilirsin. Bir renk olur, sayı olur. Ve bu şekli bedeninle ve alanınla bütünleştiğini gör. Kendine güven maddesi seninle bütünleşsin. Güzel nefesler al. Nefesler eşliğinde. Ve bitirdiğinde 3 tık yaptın tekrar. Tabu dosyası geldi. Umuda sahip olmaya izinli değil. 3 tık yaptık. Bu bize aktarılan aileden ya da geçmiş yaşamdan aktarılan bir şey. 3 tık yaptık.
Yine var değil mi? Var değil mi?
Yine reddetme dosyası geldi tekrar. Kişinin savaşçı kimliği. Savaşçı kimliğimizi reddediyormuşuz. Tekrar gözünün önüne bir şekil getir. Herhangi bir şey gelebilir ya da sen imgeleyebilirsin.
Kaç saat
Ve bu şekli bedeninle, alanınla bütünleştir. Reddettiğin savaşçı kimliğini tekrar bütünleştir. Nefes al.
Faydalanmaya çalışanların saati
Nefesini sakince boşalt.
1,5 saat
Ve Ve bitirdiğinde 3 tık yaptın. Bahaneler dosyası geldi. Bu konuda hiçbir şey yapamam. 3 tık yaptım. Ve kaynağa yönlendirdi bizi. Bu maddelere neden olan kaynak, kimle, neyle rezone olmuşuz ona bakacağız. Kayıp ata, 3 tık yaptık. Soy ağacında saklanan ata bu. Grup seansı olduğu için detaylarına bakmıyorum. Herkes için farklı çıkabilir. Kayıp atanın ne yaşadığına bakacağız. Sevgisiz evlilik yaşamış, 3 tık yaptık. Bir kıskançlık yaşanmış, 3 tık yaptık. Yaşadıkları bunlar ve bunun ruhuna verdiği, bizim ruhumuza verdiği yarayı bulacağız şimdi. Olgunun acısı, atanın bu yaşadıklarının acısı, kişide sonsuz bir döngü şeklinde dolaşan bir fikir yarattı. 3 tık yaptık. Arınmalara geçiyoruz. Burada bütün çıkan maddeleri zaten arındıracağız. Beraber yapacağız arınmaları. Sonra ben bir de titreşimsel rezone titreşim yükleyeceğim. En son. İlahi hattına gel. Güzel bir nefes al. Işık tüpünde kal.
Hayalinde kendini beyaz bir kağıtta kaplanmasına izin ver. Bir varlığın bunun üzerine yazı yazdığını hisset. Üzerinden çıkar ve yazılanı oku maddesi çıktı. 3 tık yaptık. Ve bunu şimdi yapacağız. Gözlerin kapalı. Kendini görebilirsin bir silüet olarak. İmgele, bunu gör. Ve üzerine bembeyaz bir kağıtla kaplanmasına izin ver. Ve bir varlık, bir hayvan olabilir. Herhangi bir şey. Gelip bu kağıdın üzerine bir yazı yazsın. Kağıdı çıkar üstünden ve yazıya bak. Oradaki yazıyı gör. İlk aklına gelen şey olabilir. Hissedebilirsin onu. Görebilirsin. Nefes al. Ve 3 tık yaptın. Kaynağı kollarında salla ve söylemek istediklerini dinle. İkinci arınma maddesi. 3 tık yaptık. Kaynak kayıp ataydı. Yine gözlerin kapalı. Kucağına al. Kaynağı, kayıp atayı. Ve dinle. Sana neler söylüyor. Yine hissedebilirsin bunu. İlahi hattında kal. Senin söylemek istediklerin olabilir. Ve tamamlandığında 3 tık yap. Kaynağın enerjisini bedenindeki her bir hücreden kaldır. Bunun yerine Tanrı'nın kusursuz ışığını yerleştir. Üçüncü arınma maddemiz. 3 tık yaptık. Ve bunu içinden tekrar et.
Kaynağın enerjisi bedenimdeki her bir hücreden kalksın ve bunun yerine Tanrı'nın kusursuz ışığı yerleşsin. Ve bunu gör. Sana ait olmayan enerjiler bedeninden çıksın. İlahi ışığa doğru gitsin. Ve Tanrı'nın kusursuz ışığı tüm bedenini doldursun. Bütün bedenin dolduğunu gör. Nefes al. Bitirdiğinde 3 tık yap. İlahi ışığına gel. Başka arınma yok. 3 tık yaptık. Çözülüm sağlandı. 3 tık yaptık. İşleme süresi var. 2 hafta işleme süresi var. Yani 2 hafta boyunca bu konuyla ilgili alanımızda, bedenimizde arınma devam edecek demek. Devam seansı yok. 3 tık yaptık. Ev ödevi yok. 3 tık yaptık. Kutsamalar var. 3 tık yaptık. Kutsamalara geçmeden bolluk bereketle ilgili dosya açtık. Bununla ilgili bir titreşim yükleyeceğiz. Bakalım hangisi bize uygun olacak? Hangi titreşim? Kişiyi rüyasından uyandırıp hakiki gerçekliğe açmaya yönelik. 3 tık yaptık. Ve bu titreşim bütün grubumun ve benim de alanımda, bedenimde aktif edilmesini talep ederim. İlahi hattında kal ve nefes almaya devam et. 3 tık yaptık. Ve kutsamalara geçiyorum. Kutsamalar bu çalışma sonunda ruhunuzdan bize hediyeler, günahkar olmaktan özgürleşme. 3 tık yaptık.
Üstatlık ve kişinin amacına, misyonuna yönelik sezgisinin yerine gelmesi. 3 tık yaptık. İçsel rehberlik. Ruhun, yüksek benliğin iradesini izleme yeteneği. 3 tık yaptık. Duyguları veya bilgiyi kendine saklamadan diğerlerine açılma. 3 tık yaptık. Kutsamalar bitti. Kapanış duamızla seansı sonlandıracağız. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerinizi kapatın ve taç çakranızı açın. Başınızın üzerindeki ruh yıldızından gelip tepenizden içinize akan Yaradan'ın sevgisini hissedin. Onun içinize akmasına ve ilahi hattınızı, beden devanızın ilahi hattını ve tüm çakralarınızı doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine ve hizalamasına izin verin. Onun her hücrenizin içine akmasına ve onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerinizle doldurmasına izin verin. Şimdi Tanrı'ya, meleklerinize, öğretmenlerinize ve rehberlerinize teşekkürlerinizi sunun. Yüksek benliğinize, bedeninize ve onun yüksek benliğine, takımınıza ve beden devanızın takımına teşekkürlerinizi sunun. Derin bir nefes alın ve teşekkürle kalbinizden nefesinizi verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın ve ızgaralarınızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerinde dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Ve sizin gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyiniz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. 3 tık yaptık. Ve yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Şifa olsun.